Sayın Bakanım, Türk İş'in kıymetli Genel Başkan Yardımcısı, değerli komisyon üyeleri, kıymetli basın mensupları, ben de hepinizi şahsım ve Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu adına saygıyla selamlıyorum. Bugün Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısı için bir aradayız. Bu sürecin sonunda bir ücret belirlenecek. Bu belirlenecek ücretin şimdiden ülkemiz için ben de hayırlı olmasını temenni ediyorum. Umut ediyoruz ki bu toplantıların sonucunda tüm taraflar için fayda yaratacak bir kararla yine süreci tamamlarız. Bu yıl e, devletimiz, işçi kesimimiz ve işverenler olarak asgari ücrette yıl sonunu beklemeden ara dönem artış konusunda üçlü bir mutabakat sağlanmıştı. Biz o dönemde bütün imkanlarımızı zorlayarak hem çalışma arkadaşlarımızı hem de işletmelerimizi gözeten bir rakamda masadaydık. E, hem devletin hem işçi kesimimizin hem de işverenlerin ortak mutabakatıyla bir ortak e, bildiri yapılmıştı. İçinde bulunduğumuz bu asgari ücret sürecinde de sosyal diyalog ile çalışma arkadaşlarımızın ve işletmelerimizin beklentilerini dikkate alan sürdürülebilir ve dengeli bir rakam için yine masada olacağız. Biz Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu olarak her zaman savunduğumuz belirli öncelikler e, bulunuyor. Bunları kamuoyuna tekrar e, hatırlatmak istiyorum. Birincisi ülkemizin sürdürülebilir e, refahı, ikincisi çalışma arkadaşlarımızın enflasyon karşısında korunması ve üçüncüsü de işletmelerimizi ve üreticilerimizi ayakta tutarak üretimin ve istihdamın devamlılığının sağlanması. Malumunuz Sayın Bakanımız da az evvel ifade etti. iki bin yirmi iki yılı itibariyle ücretler üzerindeki vergi yükünün hafifletilmesi konusunda tarihi öneme sahip bir değişikliğe imza atıldı. Tüm ücretlerde asgari ücret tutarı gelir ve damga vergisinden muaf tutuldu. Bu devam ediyor. Ülkemiz bu uygulamanın var olduğu sınırlı sayıda ülkelerden bir tanesi. Bu dönemde de yine bu önümüzdeki dönemde de ekonomimizde devam eden iyileşme sürecinin korunmasını, büyümenin sürdürülebilirliği için üretim ve istihdamı destekleyici bir dengenin tesis edilmesini son derece önemsiyoruz. Burada tabii çok kritik bir dengeden e, bahsediyoruz. Çok kritik bir dengeyi ifade ediyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi biz işçi olmadan işveren olmaz, işveren olmadan işçi olmaz, devletimiz olmadan bunların hiçbiri olmaz. Buna çok samimiyetle inanıyoruz. Bununla birlikte devletimiz tarafından istihdamın korunması ve artırılması için verilecek desteklerin de bu dönem için oldukça kıymetli olduğunun farkındayız. Yapılacak çalışmaların tüm işyerlerini kapsayacak, büyük küçük orta demeden tüm işyerlerini kapsayacak şekilde hayata geçirilmesinin kritik olduğunu düşünüyoruz.
Ee, yine e, bütün işletmelerin karşılaştığı risklerin bilhassa ürettikleri faydalarla birlikte değerlendirilmesini önemsiyoruz. Bir diğer konu tabii şüphesiz yaşam maliyetlerine karşı tüm çalışanların gelirlerinin korunması. Sayın Bakanımız da az evvel bu konudaki hassasiyeti e, ifade etti. Bunun için tabii atılacak önemli adımlardan bir tanesinin de vergi dilimlerinde yapılacak güncelleme olduğunun da e, farkındayız. Hem çalışanlar hem işverenler hem de tabii ki ülkemiz için olumlu, bol istişareli, kutuplaşmalardan uzak, bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Birlik beraberlik içerisinde bir süreç olmasını temenni ediyorum. Biz bu süreçte her zaman olduğu gibi elimizden gelen tüm gayreti çok açık yüreklilikle göstereceğiz. Bu tabii anlattıklarımın ışığında bu süreci de en hızlı biçimde ve tüm tarafların beklentilerini karşılayacak şekilde dengeli bir rakam ve mutabakatla tamamlamak arzusundayız. Sadece sonucun değil, sonuç önemli ama sadece sonucun değil, bu istişare sürecinin de, bu sürecin de olumlu geçmesini bir kez daha diliyor. Tüm komisyona, Sayın Bakanımıza saygılarımı sunuyorum.